Aleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar, Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde kooperatif, yani bu halk eğitimin gözetimi altında Çınar Ödülünü alan Durdane ablam görüşlerini sunacak. Buyur Durdane ablam.
Görüşlerim şu. Güzelyurt'ta tanıtım, yani bir reklam olarak, böyle reklam yüzü olarak burayı tanıtıp ve bir yerlere taşımak istiyoruz Güzelyurt'u. Ben bu Çınar Ödülünü tek başıma almadım. Hepimiz birlikte çalıştık. Hepimiz birlikte ama tabii tek ben aldım. Yaştan dolayı mı, bilgiden dolayı mı orayı artık bilmiyorum da. Burayı iyi bir yerlere taşımak istiyorum ben.
Evet.
Çünkü gençlere örnek olalım. Turizme güzel bir katkımız olsun. Ve burada da turizme satılacak eşya, böyle bak çinilerimiz, her şey var yani. Burada arkadaşlarımızın, 7 arkadaşız biz burada. Burası bir kooperatif. Kooperatifi ileriye taşımak için uğraşacağım yani. Tek başıma değilim burada.
Gerçekten sizi takdir ediyorum Durdane ablam. Yani Güzelyurt'ta verdiğiniz hizmetler mükemmel. Arkadaşlar, kış dolayısıyla kapalıydı.
Kapalıydık ama şimdi artık aktif hale geleceğiz.
Ha, 23 Nisan'da açıldı şu an.
Evet. Her şeye başlayacağız. Gözleme, gerekirse çorba da yapacağız.
Evet. Yemeklerde çorbadan başka neler var?
Yani vallahi isteyenlere her şey yapacağız. Gerekirse evimizde de pişirip geleceğiz. Kapak böreği, ekmek. Tatlı bile yapacağız isterlerse. Yani biz burada 4 kişi aktifik.
Evet, teşekkür ederiz.
Kooperatifi bir yerlere taşımak istiyoruz yani. Oturduğumuz yerde kalmayacağız. Bir yerlere taşımak istiyoruz. Kooperatifi ve Güzelyurt'u.
Evet.
Güzelyurt için uğraşıyoruz zaten.
Aynı zamanda istekler üzere gelveri ekmeği de yapılıyor arkadaş.
Evet. Evet, istek üzere her şeyi yapacağız burada.
Aynen, aynen. Teşekkür ederiz.
Yani buyursunlar, gelsinler. Şimdiden sonra açığız artık.
Tamam.
Sabah kahvaltılarına da başlayacağız. Yine aynı müşterilerimizi bekliyoruz.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Verdiğiniz hizmetlerden dolayı.
Açıldığımızı bilmiyorlar.
Arkadaşlar, Şu an gördüğünüz hizmetlerde
Açılacağız şimdi, açacağız. Bak şöyle, bu çiniler hep arkadaşlarımızın. Sadece benim, bu yanı benim, bak bu yanı da Ayşe görümcemin var. Hepsinin var da. Yani hep arkadaşların. Yani bir kişiye değil, evet.
el emeği göz nuru arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Tek kişi olarak yazmayın bunu.
Güzelyurt'tan manzaralar böyle.
Burada yani çinileri, her şey var. Bakın bu bebekleri de şöyle bir çekiver. Her şey var.
Genel çekim yapmıştık arkadaşlar. Diğer videomuza bakıp tekrardan görebilirsiniz.
Senin Şeyin var, takipçin var. Takip ediyorlar.
Oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle.